Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu seferki silahımız Bulow TR 1702 arkadaşlar. Bu silah dış görünüş olarak benim aşırı hoşuma gitti. O yüzden bu kuru sıkının tanıtım ve atış videosunu çekmeyi sizinle birlikte istedim. Size tanıtmak için de sabırsızlanıyorum. Gayet güzel bir tabanca arkadaşlar. Şimdi az sonra silahı sizlerle tanıtırken teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. Hadi şimdi silahı inceleyelim. Evet arkadaşlar, bu kuru sıkımız da aynı bu şekilde zaten. Her modelde olduğu gibi siyah kutumuzda geliyor. Silahımız bu şekilde arkadaşlar. Bu normal renksiz gövde diyelim ona sizin anlamanız açısından. Bu üst kızağın siyah, turuncusu, sateni, kromu, işlemelisi birçok çeşidi var. Hemen hemen bütün kuru sıkı modellerinde arkadaşlar bütün namluların farklı renkleri ve işlemeli olanları var. Bu modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Silahımız aynı şekilde Bulow'ların çoğunda olduğu gibi 17+1. Ancak bunun namlusu büyük olduğu için, biraz da kalın olduğu için 970 gram ağırlığa sahip. Diğer polimer gövdelerden bir tık daha ağır arkadaşlar. Söylemiştim, 17+1 şarjöre sahip. Arkadan horozu yok, onu belirteyim. Horozu bunun içinde arkadaşlar. Benim hoşuma gitti arkadaşlar silah. Büyük ve heybetli. Turuncu güvenlik arkası ucunda var. Büyük ihtimal çıkarılmıyor gördüğüm kadarıyla. Silahımız bu şekilde 9 mm. Bu da eski bir silah arkadaşlar. Size söylemiştim. Bunun bir de güzel bir özelliği arkadaşlar, sökümü çok kolay. Şunu aşağı çektiğiniz gibi çıkartabiliyorsunuz namluyu. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Hepsi her modelde olduğu gibi altı polimer, üstü güzel. Sesini bilmiyorum. Daha önce atış yapmadım. Şimdi aynı şekilde diğer silahlarda da olduğu gibi bunda da sizinle beraber öğrenip, inceleyip, atış gerçekleştirip öğreneceğiz. Şunu da belirtmek isteyeyim. Altında lazer takma yeri mevcut arkadaşlar. Buraya aksesuar takabilirsiniz. Fener veya lazer. Yani kuru sıkılarda gerekli değil ancak fabrika koymuş. Silah ele alındığı zaman güzel, çok heybetli. Ele oturuş da güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şu dalgaları olsun. Görüntüsü gayet güzel. Şimdi şarjörü doldurup sizinle birlikte atış videosuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şarjörümüzü doldurduk. Ben yine fazla doldurmadım. 15 tane koydum şarjörü.
Hep birlikte sizinle birlikte atışımızı gerçekleştirelim. Siz atış yapmadan önce kulaklık kesinlikle takın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kalıcı hasar oluşmaması için ben sesi sizlere nasıl olduğunu açıklamak için çıplak kulakla mecbur atış yapacağım. Zaten fazla ses çıkarmıyor Zoraki 914 gibi. Şimdi derseniz ki nasıl ses seviyesini ölçüyorsun? Arkadaşlar yıllardır silah kullanıcısıyım. Hemen hemen bütün silahlarla atış yaptım. O yüzden sesinin mermiden olsun, silahtan olsun nasıl ne şekilde ne derecede çıktığını az çok kulak misafirliğinden diyeyim anlayabiliyorum. Ona göre ortalama bir şey söylüyorum size. Ses desibel ölçerimiz olmadığı için tamamen bir ölçüm veremiyorum. Kendi tecrübelerime dayanarak size sesini belirtiyorum. Fazla uzatmadan hemen atış videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atışımızı gerçekleştirdik. Sesi aslında uzun ve büyük <clears throat> namlularda normalde sesi az olur. Ancak bunun namlusu uzun ve büyük olmasına rağmen sesi gayet iyiydi arkadaşlar. Polimer gövdeye de nazaran. Benim çok hoşuma gitti. Atış yaptıktan sonra üst kızakta herhangi hiçbir ısınma yok. 15 tane attım gerçi ama bazı silahlarda 10 tane attıktan sonra da üst namlusu ısınma oluyordu. Elle dokunamıyordun. İç namlusunda ısınma var. Bu gayet tabii ki doğal bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atış yaptıktan sonra üst kızağı da geride kaldı. Silah görüntü olarak çok hoşuma gitmişti. O yüzden sizinle birlikte tanıtım yapmak istedim. Ancak atış yaptıktan sonra gördüm ki sesi de çok iyi arkadaşlar. Bu silahı kesinlikle size tavsiye ederim. Ele aldığınız zaman büyük, heybetli, herhangi bir yerde çıkarttığınız zaman gösterişli. Gayet sizi tatmin edebilecek bir silah. <clears throat> Söylediğim gibi üst namlularında renk farklılığı, işlemeli olanları var. Onları da bakıp tercih edebilirsiniz. Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda sizinle birlikte çok videolar çekeceğiz. Çok silahlar tanıtacağız. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.